Biz burada toprağın en bereketlisini, feste en yakınını seçeriz. Yanlışı olmadı.
Olmadı. Bir daha yapacağız.
Fist diyeceğiz. Fist, fist, fist. Feste, feste, fiste, feste, fiste, fiste en yakınını seçeriz. Fis tarlalarını, feste, site, site, fis sayfasını, fis tarlasını, site en yakın olanını seçeriz. Feste, fiste, fis tarlalarına gidivere. Feste, feste, gel. Biz fis ben sen. Fis tarlasını, fis tarlasını, fis tarlası. Site, site. Gel ben seni fes tarlalarını gezdiriverem. Fis tarlalarını. Feste, fes, fiste. Fiste en yakınını seçeriz. Niye? Ya. Fis tarlalarını gezmek istiyorsan Facebook sayfasını like'la.